Sayfa 74. Hareketli cisimlerin neden olabileceği tehlikeleri sınıfta tartışalım. Evet, hareketli cisimler çarpışmalara, yaralanmalara ve maddi zararlara neden olabilir. Örneğin okulda koşan çocukların birbiriyle çarpışması sonucu arkadaşlar çocuklar yaralanabilir. Sayfa 75. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Uygulanan kuvvetlerden hangilerinin itme, hangilerinin çekme olduğunu noktalı yerlere yazalım. Evet, buradaki arkadaşlar arabaya bakın, ok işareti bu taraf olduğu için itme kuvveti uyguluyor. Ok işareti bu taraf olduğu için yine itme uyguluyor. Kitabı alma için kendine doğru çekmesi gerekiyor. Çekme kuvveti uyguluyor. Buradaki çıkartırken arkadaşlar yine çekme uygulayarak çıkartıyor. Seçil odasında bazı değişiklikler yapmak istiyor. Yatağını masanın yerine, komodini yatağının yanına, çalışma masası ise pencerenin kenarına koymayı düşünüyor. Seçil ve babası bu eşyaların yerlerini istediği şekilde değiştirmek için onlara hangi kuvvetleri uygulamalıdır? Evet, burada arkadaşlar itme, eşyaları itme veya çekme kuvveti uygulayarak eşyaların yerlerini değiştirebilirler. Sayfa 76. Aşağıdaki kavramlar bulmacada soldan sağa, sağdan sola, yukarıdan aşağıya yerleştirilmiştir. Bu kavramı bularak bulmaca üzerinde işaretleyelim. Evet, burada hemen bakalım. Yön değiştirmeyi hemen burada görmüş olduk. Sallanma burada. Evet, kuvvet yukarıdan aşağıya burada kuvveti çizelim. Hareket. Evet, hareket yine burada yukarıdan aşağıya çizdik. Hızlanma o da burada yukarıdan aşağıya. İtme burada. Yavaşlama en başta yukarıdan aşağı yavaşlama. Dönme en başta yukarıdan aşağıya ve son olarak çekme. Evet, çekme arkadaşlar şöyle tersten var. Başka çekme var mı bakalım. Evet, yok. Buradakilerden 4 tanesini seçip içlerinde bu kavramın yer aldığı cümleler kuralım. Yavaşlayan otobüs Durakta durdu. Salıncakta sallanırken yere düştü. Ya da salıncak sallanma hareketi yapar. Kuvvet uygulayarak kapıyı açtı. Duvara çarpan top yön değiştirdi. Ünite sonu değerlendirme sayfa 77. Varlıklar ne tür hareket yapar? Örnek vererek açıklayalım. Evet, varlıklar hızlanma, yavaşlama, dönme, sallanma, yön değiştirme hareketi yapar. Örneğin otomobilin yeşil ışıkta hızlanması, kırmızı ışıkta yavaşlaması olabilir. Biraz virajlarda yön değiştirmesi olabilir. 2. Hareketli bir cisme itme kuvveti uyguladığımızı düşünelim. Bu durumda cismin hareketinde ne gibi değişiklik olur? Evet, hareketli olduğu için arkadaşlar itme kuvveti uygularsak aynı yönde ise hızlanır. Zıt kuvvet ise yavaşlar ya da yön değiştirir. Dağdan yuvarlanan kar kütlesinin sebep olabileceği tehlikeler nelerdir? Evet, cana veya mala zarar verebilir. Ve aşağıdaki kutucuklarda bazı sözcükler harflerle simgelenmiştir. Bu harfler uygun boşlukta yazarak verilen açıklamaları eşleştirelim. Çekmeceyi açmak için uyguladığımız kuvvet, çekme kuvveti. Beşiğin yaptığı hareket. Beşik ne yapıyor arkadaşlar? Sallanma hareketi yapıyor. Vantilatörün pervanesinin yaptığı hareket, dönme hareketi. İstasyona giren trenin yaptığı hareket, istasyona girdiği için arkadaşlar tren yavaşlama hareketi yapar. Kapıyı içeriden kapatma için uyguladığımız kuvvet, itme kuvveti uygularız. A. Sayfa 78 doğru yanlış. Buzdolabının kapağını kapatma için itme kuvveti uygularız. Doğru. Yaya motosiklete göre daha hızlıdır. Yaya motosiklete göre daha yavaştır. Yanlış. Yelkovanın yaptığı hareket sallanmadır. Sallanma değil arkadaşlar. Dönme yanlış. Virajı dönen otomobil yön değiştirir. Doğru. Hareketli cisimleri durdurma için kuvvet uygulanır.
Doğru. Pencerenin kulpunu çektiğimizde pencere kapanır. Kulpunu çektiğimizde arkadaşlar pencere açılır. Yanlış. Zili çalmak için düğmeye basarken itme kuvveti uygularız. Doğru. 8. Çiviyi yerinden sökmek için çiviyi çekmek gerekir. Doğru. Masadaki bardağı kaldırmak için iteriz, itmeyiz arkadaşlar. Çekeriz. Yanlış. 10. Gökyüzündeki uçurtmayı aşağı indirmek için ipini çekmek gerekir. Doğru. Alt taraftan devam edelim. Hareketli cisimlerin sebep olabileceği tehlikeli durumlara örnekler varmış. Burada hangileri? Bunları işaretleyelim. Sel nedeniyle otomobillerin suyun içinde kayması. Evet, sel araçları götürüyor olabilir. Çığ sonucu evlerin üzerinin karla kaplanması. Doğru. Sporcunun hızlı koşarak yarışı kazanması. Evet, burada tehlikeli bir durum yok. Sallanan salıncağın önünden geçilmesi çarptığımız zaman zarar verebilir. Bir kişinin yerdeki çantayı kaldırma için eğilmesi. Burada hareketli cisim yok. Eğilen sonucu toprağın yer değiştirmesi var. Yani 1, 2, 4, 6. Sayfa 79. Aşağıdaki sorulara verilen kutucuk numaralarını kullanarak cevaplandıralım. Evet, hangileri dönme hareketi yapar? Evet, buradakileri sadece numaraları hızlı bir şekilde yazıyorum. 2, 5, 8. Hangileri yavaşlama hareketi yapar? 1, 7, 9. Hangileri sallanma hareketi yapar? 3, 6, 11. Hızlanma hareketi yapan 4, 10, 12. Sayfa 80 doğru yanlış. İtme ve çekme birer kuvvettir. Doğru. Cisimleri hızlandırma için hareket yönüne zıt yönde kuvvet uygulamak gerekir. Hızlandırmak için arkadaşlar hareket yönünde kuvvet uygulamak gerekir. Zıt dediği için yanlış. Kapıyı içeriden kapatmak için çekmek gerekir. Kapıyı içeriden kapatmak için arkadaşlar kapıyı itmek gerekir. Yanlış. Dördüncü çıkış.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.